Melek Cebrail'in Bakire Meryem'e İsa'nın doğuşunu bildirmesi. Bu son yıllarda Yahudi kavminin Davut soyundan Meryem adında bir bakire, Allah'ın gönderdiği melek Cebrail tarafından ziyaret edildi. Günahsız, ayıpsız, namazı kılıp oruç tutarak tam kutsal bir hayat süren bu bakire, bir gün yalnızken odasına melek Cebrail girdi ve "Allah seninle olsun ey Meryem" diye onu selamladı. Bakire meleği görünce ürktü. Fakat melek şöyle diyerek onu rahatlattı. Korkma Meryem, çünkü sen seni kalp gerçeğiyle kanunlarına göre yürüsünler diye İsrail halkına göndereceği bir peygamberin annesi seçen Allah'ın rızasına erdin. Meryem cevap verdi. Şimdi ben hiçbir erkek bilmediğimi görüp dururken nasıl oğlan dünyaya getireceğim? Melek cevap verdi. Ey Meryem, insan yokken insan yaratan Allah senden de erkek olmadan insan meydana getirmeye kadirdir. Çünkü onun için hiçbir şey imkan haricinde değildir. Meryem cevap verdi. Allah'ın her şeye kadir olduğunu biliyorum. Öyleyse iradesi yerine gelecektir. Melek cevap verdi. Şimdi peygambere yüklü oldun. Adını İsa koyacak ve onu şaraptan, kuvvetli içkiden ve bütün temiz olmayan etlerden koruyacaksın. Çünkü çocuk Allah'ın kutsal bir kuludur. Meryem tevazuyla başını eğerek şöyle dedi. Allah'ın hizmetçi kuluna bak, dediğin gibi olsun. Melek gitti ve bakire Allah'ı tesbih ve tazim etti. Ey kalbim, Allah'ın büyüklüğünü bil ve ey ruhum, kurtarıcının Allah'ı çok sev. Çünkü o kız hizmetçisinin alçak gönüllülüğüne öylesine saydı ki, bütün milletlerce kutsanacağım. Çünkü kadir olan beni yüceltti. Onun kutsal adını tesbih ederim. Çünkü onun rahmeti nesilden nesile kendisinden korkanlar için yayılır. O kadir olan elini güçlü kıldı ve kalbinin tasavvurunda gururu dağıttı. Güçlü olanı oturduğu yerden indirdi ve aşağıda olanı yükseltti. Aç olanı güzel şeylerle doyurdu ve zenginleri eli boş gönderdi. Çünkü o İbrahim ve oğluna verilmiş sözleri sonsuza değin tutar.
Cebrail'in Bakire Meryem'in hamileliği ile ilgili olarak Yusuf'a yaptığı hatırlatma. Allah'ın iradesini öğrenen Meryem, yüklü olduğundan kendine saldırırlar ve zina suçlusu sayarak taşlarlar diye insanlardan korkup dindar, takva sahibi, namaz ve oruçla Allah'a ibadet eden ve bir marangoz olarak ellerinin yaptığı ile geçinen bir adam olduğundan ayıpsız yaşantılı Yusuf adında kendi soyundan bir yoldaş seçti. Bakire bildiği böyle bir adamı yoldaşı olarak seçti ve ilahi teklifi ona açtı. Dindar bir adam olan Yusuf, Meryem'in hamile olduğunu anlayınca Allah'tan korkup ondan ayrılmayı düşündü. Bak ki uyurken, ey Yusuf, neden kadının Meryem'i bırakmayı düşünüyorsun diye Allah'ın meleği tarafından uyarıldı ve şöyle denildi. Bil ki ona ne olmuşsa hepsi Allah'ın iradesiyle olmuştur. Bakire bir çocuk dünyaya getirecek. Adını İsa koyacaksın. Şaraptan, kuvvetli içkiden ve her türlü temiz olmayan etten onu uzak tutacaksın. Çünkü o annesinin rahminden Allah'ın kutsal bir kuludur. O Yahuda'yı kalbine döndürsün. İsrail kavmi Musa'nın kanununda yazılı olduğu gibi Rabbin kanunu yolunda yürüsün diye İsrail halkına gönderilen Allah'ın bir peygamberidir. O Allah'ın kendine vereceği büyük güçle gelecek, büyük mucizeler gösterecek ve bu sayede pek çok insanlar kurtulacaktır. Uykudan uyanan Yusuf Allah'a şükretti ve bütün içtenliğiyle Allah'a ibadet ederek ömrü boyunca Meryem'in yanında kaldı. İsa'nın harika doğuşu ve Allah'ı öven meleklerin görünüşü. Bu sıralar Kaiser Augustos'un buyruğuyla Yahudiye'de Herodes hüküm sürüyor ve Arına ve Sayfa şehirlerinde de Pilatus vali bulunuyordu. Bütün dünya kütüklere kayıt yaptırmakta olduğundan herkes kendi memleketine gidiyor ve kayıt için kendi kabileleriyle kendilerini takdim ediyorlardı. Bu nedenle Yusuf, Sezar'ın buyruğuna göre kayıt yaptırmak için Beytlehyem'e, burası Davut soyundan gelme olduğundan kendi kentiydi. Gitmek üzere kadını hamile Meryem'le birlikte Galile'nin bir kenti olan Nasıra'dan ayrıldı.
Beytelem'e varan Yusuf, burası çok küçük ve yabancılarla dolu bir kent olduğundan kalacak yer bulamayıp kent dışında bir çobanın sığınağı olarak yapılan bir odayı tuttu. Yusuf burada kalırken Meryem'in de doğum günleri gelmişti. Bakire oldukça parlak bir nurla kuşatıldı ve hiç sancısız çocuğunu doğurdu. Kucağına alıp kundağına sardı ve yemliğe yatırdı. Çünkü odada hiçbir yer yoktu. Birçok melek Allah'ı takdis edip Allah'tan korkanlara salat ve selam getirerek sevinç içinde odaya geldiler. Meryem ve Yusuf Rab'be İsa'nın doğumundan dolayı hamd ve senada bulundular ve sonsuz bir neşe ile çocuğu doyurdular. Meleklerin İsa'nın doğuşunu çobanlara bildirmesi ve çobanların da çocuğu gördükten sonra bunu ilan etmeleri. Bu sırada adetleri üzere çobanlar sürülerine bakıyorlardı ve dikkat et ki içinden Allah'ı takdis eden bir meleğin göründüğü oldukça parlak bir nur sardı onları da. Çobanlar bu ani nur ve meleğin görülmesi nedeniyle korkuya kapıldılar. Bunun üzerine Rabbin meleği şöyle diyerek onları rahatlattı. Bakın, size büyük bir müjde veriyorum. Çünkü Davut'un kentinde Rabbin peygamberi olan bir çocuk doğdu. İsrail'in ailesine büyük kurtuluş getirir. Çocuğu Allah'ı tazim eden annesiyle birlikte yemlikte bulacaksınız. Ve o bunları söyleyince hayırlı istekleri olanlara selam ederek Allah'ı tazim eden pek çok melekler geldiler. Melekler gidince çobanlar birbirlerine şöyle dediler. Beytelem'e kadar gidelim ve Allah'ın meleğin aracılığıyla bize bildirdiği kelimeyi görelim. Beytelem'e yeni doğan bebeği aramaya pek çok çobanlar geldi ve kent dışında meleğin sözlerine göre yemlikte yatan yeni doğmuş çocuğu buldular. Ona saygı gösterip annesine gördüklerini ve duyduklarını bildirerek ellerinde olanı verdiler. Meryem bütün bunları kalbinde tuttu ve Yusuf da Allah'a şükretti. Çobanlar sürülerinin başına döndüler ve ne büyük bir şey görmüş olduklarını herkese söylediler. Ve böylece tüm Yahudiye tepeleri haşyetle doldu ve herkes içinden şöyle diyordu. Bu çocuk acaba ne olacak?
İsa'nın sünnet olması. Musa'nın kitabında yazıldığı gibi Rabbin kanununa göre sekiz gün dolduğu zaman çocuğu alıp sünnet etmesi için mabede götürdüler. Çocuğu sünnet ettiler ve Rabbin meleğinin çocuk ana rahmine düşmeden önce söylediği gibi İsa adını verdiler. Meryem ve Yusuf çocuğun pek çoklarının kurtuluşuna ve pek çoklarının da helakine neden olacağını seziyorlardı. Bundan dolayı Allah'tan korkuyorlar ve çocuğu Allah korkusuyla koruyorlardı.